Geylani Külliyatı. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey cemaat! Söz ve davranışınızda Allah dostlarına uyun. Onlara hizmet edin, mallarınızla ve canlarınızla onlara yaklaşma gayreti içinde olun. Onlara verdiğiniz her ne varsa o yine size aittir. Sadece onların yanında korunmaktadır. İleride bu verdiklerinizi size geri verecekler. Kalem, ezelde rızkının dar olacağını yazmışken rızkının bol olmasını arzuluyorsun. Bu davranışınla cezayı ve kınanmayı hak ediyorsun. Çünkü kısmetinde olmayan bir şeyi istiyorsun. Dünyadan kısmetinde olmayan hiçbir şeyi alamayacağın halde dünya için hırslı olmaya ve mal mülk istemeye daha ne kadar devam edeceksin? Allah dostları hep itaat üzeredir. Kalpleri de ürperti içindedir. Sizse isyandasınız. Hep karşı gidiyorsunuz. Kalpleriniz ise güven duygusu içinde. Aldanmak tam anlamıyla işte budur. Allah'ın sizi apansız yakalayıvermesinden sakının. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sanatta bileninden ustasından faydalanın buyurmuştur. İbadet etmek de bir sanattır. Ustasıysa amellerinden ihlaslı olanlar, hükümleri bilip uygulayanlar, Allah'ı tanıdıktan sonra insanlara veda edenler ve kalp ve sır ayaklarıyla nefislerinden, mallarından, çocuklarından ve Rableri dışındaki her şeyden kaçanlardır. Bedenleri insanlar arasından medeniyet içindedir, kalpleri ise çöllerde, ıssız yerlerdedir. Kalpleri güzelce yetişip kanatları kuvvetlenince ve gökyüzüne uçuncaya kadar böyle devam ederler. Onlar kendilerine yüksek hedefler koymuş, kalpleri uçup Hakk'ın huzuruna varmıştır. Böylece Allah'ın haklarında hiç kuşkusuz onlar bizim katımızda seçilmiş olan hayırlılardır buyurduğu kimselerden olmuştur. İman yakine, yakin marifete, marifet de ilime dönüşünce bir Allah eri olursun. Zenginlerden alıp fakirlere dağıtırsın. Mutfağın sahibi olursun. Rızıklar kalbinin ve sırrının eliyle sana gelir. A münafık, böyle olmadıkça sen beş para etmezsin.
Vay sana vay! Allah'ın hükmünü bilen, dünyayı kalbinden silmiş, haramlardan ve haram şüphesi taşıyan şeylerden sakınan bir mürşidin eline yetişmedin. Yazık ki ne yazık. Bir şeyi hiç karşılıksız almak istiyorsun ama nafile. Senin eline hiçbir şey geçmez. Üç kuruşluk dünya bile zorluğunu çekmeden eline geçmiyor. Allah'ın katındakini nasıl elde edeceksin? Allah'ın yüce kitabında onlar gecenin çok az bir bölümünde uyur, seher vakitlerinde de istiğfar eder, bağışlanma dilerler buyurarak çok ibadet etmekle nitelediği kimselere göre sen neredesin? Allah onların kulluğa önem verdiklerini görünce onlara kendilerini uyandıracak, yataktan kaldıracak melekler görevlendirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Cebrail'e, "Ey Cebrail, falanca kulumu uykusundan uyandır, falanca kulumu da uyut" buyurur demiştir. Bu hadis iki türlü anlaşılabilir. Birinci anlama göre falanca kulumu uykusundan uyandır çünkü o ibadetine önem verir, günaha girmekten kaçar. Ondan dalgınlığı ve uykuyu gider. Falanca kulumu da uyut çünkü yalancı münafığın tekidir. Boş şeyler içinde kaybolmuş, kat kat lanete uğramıştır. Ona uyuklama ver ki onu ayakta olanlar içinde göreyim demektir. İkinci anlama göre ise falanca kulumu uykusundan kaldır çünkü o beni seviyor ve istiyor. Sevmekse zorluk çekmeyi, yorulmayı gerektirir. Falanca kulumu da uyut çünkü o benim sevgili kulumdur. Sevgili ise dinlendirmek gerekir demektir. O uyur ve dinlenir. Çünkü sözünü tutmak için gece gündüz demeden çalışmış ve sevgisini ispatlamıştır. Bu gerçekleştikten sonra sıra Allah'ın sözünü tutmasına gelmiştir. Çünkü Allah Celle Celaluhu kendi yolunda çalışıp yorulan herkesi kendi yanında dinlendireceğini garanti etmiştir. Allah dostlarının kalpleri Rablerine doğru yol alıp yükselince uyanıkken göremediklerini uykudayken görür. Kalpleri ve sırları uyanıkken göremedikleri şeyleri görmeye başlar. Onlar namaz kılmış, oruç tutmuş, nefislerini aç bırakarak, onurunu kırarak yenmiş, her türden ibadetleri yerine getirmek için gece gündüz demeden çalışmış ve sonunda cennetlerini bulmuştur. Cenneti bulduktan sonra onlara yürünmesi gereken yolu bu değildir, Hakk'a giden yolu aramaktır demiştir. Bunun üzerine kalp amelleri işlemeye başlamıştır. Kalpleri Allah'a erince onun katında karar kılmış ve aradıklarının bilgisini onun yanında bulmuştur.
Rablerine kulluk yolunda harcadıkları emekleri gözlerinde küçülmüştür. Mümin Rabbine ulaşıncaya kadar zahmet çeker. Yazık sana! Bana mürid olduğunu iddia ediyorsun ama malını benden esirgiyorsun. Sen bu iddianda yalancısın. Müridin mürşidinden saklayıp esirgeyeceği gömleği, sarığı, altını ve malı olamaz. Şeyhi neyi yemesini emrediyorsa tabağında onu yer. Çünkü o kendi varlığından vazgeçmiştir. Belki Allah'tandır diyerek mürşidinin emir ve yasaklarını bekler. Mürşidinin eliyle her ne gelirse onu hayır bilir, onu çıkardığında eğilir. Mürşidini kalbinden suçluyor, töhmet altında görüyorsan onun sohbetinde bulunma. Çünkü bu durumda onun sohbetinde bulunmanın, ona müritlik yapmanın sana bir faydası dokunmaz. Hasta doktoruna güvenmiyorsa onun vereceği reçeteyle iyileşemez. Kim insanlara olan ilgisini gerçek manada yok ederse, insanlar ona rağbet eder, ilgi gösterir. Sözünü dinleyerek ve kendisine bakarak ondan faydalanır. İnsanları Allah'ın bildiği gibi bilip tanıdığı gibi tanırsan, insanlara ait özelliklerin kaybolur. Cinler, insanlar ve melekler senden uzaklaşır. Kalbin başka bir nitelik kazanır. Sırrından da varlık kabuğun, insanoğlunun alışkanlık kabuğu uzaklaştırılır. Hüküm gelir ve senin üzerine gömlek olur. Böylece yeryüzünde kendi isteğinle ve Rabbinin yaratmasıyla giydirilmiş olursun. İlahi ilim gelir ve kalbinle sırrının üzerine gömlek olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdiklerinden ayrılma ki onlar kitap ve sünnettir. Çünkü onları terk eden zındık olur ve İslam boyunduruğundan çıkar. Böylece dünyada Allah'ın kendisine kızdırmış, ahirette de cehennemi ve azabı hak etmiş olur. Arif kulun kalbinde hükümlerinin gerektirdiği şekilde yerine getirip Allah'ın kapısında durur olduktan sonra Allah'la kendi aralarında olan bir şey daha vardır. Bu da insanların peşine takılıp ardından gelmesine ve sözünü dinlemesine liyakat kazanması, ehil olmasıdır. Bundan dolayı Allah'ın hükümlerini gerektiği şekilde yerine getirmeyen kimselere uyulması yasaklanmıştır. Çünkü bu mutlaka olması gereken bir şeydir. Bu işin esası da budur. Kim bu işi sağlam yapar, ihlaslı olur ve insanlara da öğretirse o Allah katında büyük bir kimsedir. Bundan dolayı Peygamberimiz her kim ilim öğrenir, öğrendiğini uygular ve başkasına öğretirse melekut aleminde ulu, azim diye çağrılır buyurdu.
Cahilliğinle bir köşeye çekileyim deme. Çünkü bilgisizce insanların arasından ayrılıp inzivaya çekilmek, halvete çekilmek büyük bir bozgunluktur. Bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce fıkıh öğren, bilgiden sonra inzivaya çekil buyurdu. Yeryüzünde korktuğun veya bir şeyler umduğun birileri varken senin köşene çekilip ibadetle uğraşman yakışık almaz. Kendisinden korkulan ve beklenti içinde olunan sadece ve sadece Allah'tır. Ben Allah'tan başkasını ve zatına yaklaşmak arzusuyla dinini doğrulamaktan başka bir şey bilmem. Dinini doğrulturum, başkalarını memnun etmek için değil, sırf Allah'ı razı etmek için dinine yardım ederim. Sıddık kul, dininin çığlığını kalbinde ve sırrında nasıl seslendiğini duymuştur. İnsanlar dininin sınırlarını delip öteye geçince, emir ve yasaklarını dikkate almayınca ve dini arkalarına atınca, Sıddık kulun kalbi ve sırrı, dinin nasıl çığlık attığını ve nasıl yardım dilediğini duyar. Hemen ellerini, kollarını sıvazlar ve dinin yanında duruverir. İyiliği emredip kötülüğü yasaklamak konusunda ona yardımcı olur. Dinin iyiliğini ister ve korur onu. Bunun nefsinin, doğasının, bilgisizliğinin ve münafıklığının gücüyle değil, Rabbinden aldığı kuvvetle yapar. İbadet, alışkanlığı terk etmektir. Bütün alışkanlık ve adetlerin yerini ibadetler almalı. Onlar dünyaya, ahirete ve insanlara tutunmayı terk etmiş. Hakka tutunmuş, kendinin geçer akçe diye sunmayın. Çünkü parayı kontrol eden bu işin uzmanıdır. Paranızı sizden almaz. Onu mihenk taşıyla kontrol etme gereği bile duymaz. İyisi mi siz onu atın ve yok sayın. Sizden ancak körüğe girip kalplığından kurtulan ve saf altın olan paralar kabul edilecektir. İşin kolay olduğunu sanmayın. Çoğunuz münafık davranışları sergilediğiniz halde ihlaslı olduğunu iddia ediyorsunuz. İmtihan olmasa iddialar ne kadar çok olurdu. Kim halim ve sakin bir kimse olduğunu iddia ederse onu kızdırarak sınarız. Kerem, cömert iddiasında olan kimseyi kendisinden bir şeyler isteyerek sınarız. Kim neyi iddia ederse biz onu tersiyle sınarız. Şu hevesinizi bırakın da bütün hallerinizde takvaya sarılın. Allah takva sahiplerinin yanındadır.
İmanla ilgili meselelerde şirkten, diğer konulardaysa günaha girmekten sakının. Sonra kitap ve sünnetin ipine tutunun ve sakın ola elinizden boşamayın. Allah cömerttir, kerem sahibidir. Kuluna iki korkuyu birden vermez. Allah dostlarının dünya yemek, içmek, giymek, evlenmek ve diğer bütün şeylerden korktuklarını daha önce söylemiştim. Rablerinin hesaba çekilmesinden ve azap etmesinden korktukları için haramı, haram şüphesi taşıyan şeyleri ve birçok helali terk ettiler. Birçok şeyi yüz verip gönül bağını keserek zühd ile terk ettiler. Bu zühd onlarda iyice yerleşince marifete dönüştü. Marifeti yerleşince de Allah'ın bilgisin gelip başına tac oldu. Hiç kuşkusuz haram, birçok şüpheli ve mübah şeyler onlardan uzaklaştı. Yanlarında sadece sıddıkların helal saydığı saf haller kaldı ki bunlarla kimse onları töhmet altında bırakamaz ve bunlar kimsenin aklına gelmez. Kul dünyayı ve ahireti terk edip Allah'ın dışındaki her şeyden, masivadan uzaklaşınca ve kalbi Allah'ın yakınlık, minnet ve lütuf evinin kapısına varınca Allah onu yiyecek, içecek, giyecek veya onun ihtiyacı olan herhangi bir şeyi elde etmekte uğraştırmaz. Kalbini bununla oyalamaktan uzak tutar. Allah'a yaklaştırılan kulların mukarrebin kalpleri daima yakınlık kitabı ve özel ilim üzerine düşünür. Onların kalpleri ve sırları iradeyi yok etmeyi ve kendini Allah'ın eliyle bırakmayı bilir. O da onları sorumluluğuna alır ve başkasının eline bırakmaz. Bu, insanların düşünce imkanının ve şu görüntü aleminin ötesinde bir şeydir. Onları fani kılar, sonra dilediği zaman yeniden diriltip geri gönderir. Böylece önceki ilimleri sonraki ilimleriyle pekişir. Önce cehalet, sonra ilim, sonra amel, sonra ihlas, sonra ikinci ilim ve diğer ilim. Önce sessizce duruş, sonra konuşma. Önce kendinden geçmek fena, sonra onunla var olmak bekabillah. Behey ölü kalpliler, siz benim yanımda oturuyor değilsiniz. Behey dünyanın ve sultanlarının kulları, behey zenginlerin kulları, behey pahalılık ve ucuzluk kulları. Yazık size, yazık. Bir buğday tanesinin fiyatı bir dinara varsa mümin bunu önemsemez ve hiç aldırış etmez. İman kuvvetli olduğu ve Allah'a tevekkül ettiği için onun rızkı Rabbine aittir. Hatırla ve aklından çıkarma. Ölüm var, ölüm.